Esselamu Aleyküm muhterem efendim. Burası Afrika Uganda'nın Bukomansi köyü. Burası başkent Kampala'ya yaklaşık 180 kilometre mesafede. Bu köye Hazreti Elyesa Aleyhisselam ismiyle yaptırılan su kuyumuzun açılışını dualarla yapmak üzere bugün toplanmış bulunmaktayız. Cenab-ı Hak hayır sahiplerinden binlerce kez razı olsun. Gördüğünüz bu köydeki yalın ayaklı bu çocuklar, onların aileleri, yaşlı insanlar temiz suya, içme suyuna, abdest suyuna erişebilmek için her gün saatlerini harcamak zorundaydılar. Binlerce kilometre uzaktan buradaki ihtiyacı hissederek bizlere destek olan siz hayır sahiplerinden Mevlam binlerce kez razı olsun. İnşallah bu sıcağın altındaki yardımınız vesilesiyle yarın Cenab-ı Hak sizleri Cennetül Firdevs'inde Kevser çeşmesinden kana kana içip serinleyenlerden olmayı nasip-i müyesser eylesin inşallah. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde de buyurdukları üzere hayırların en faziletlisi insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir hadis-i şerifine nail eylesin efendim. İnşallah insanları daha fazla bekletmeden kısa bir dua ile kuyumuzu açıp köy halkının kullanımına bırakacağız. Amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme tekabbel minna bihazel hayrat. Allahümme Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi, bu açılan kuyumuzdan akacak olan suyun her bir damlasının hürmetine, bu köydeki garibi gurebanın, yetimlerin, yalın ayaklı çocukların hürmetine, bu hayratı ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Hazreti Elyas Aleyhisselam'ın yüzü su hürmetine bu hayratı kabul eyle ya Rabbi. Hayır sahiplerinin iki cihan saadetine mazhar eyle. Ahirete göç etmiş olanlarının makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin amin efendim. Hayırlı mübarek olsun. Kuyumuzun ömrü uzun, suyu bol olur inşallah. Kardeşlerimizin selam ve dualarını gönderiyoruz. Esselamu Aleyküm.